digihead.
Herkese merhaba, ben Benay. İyi ki Podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride sizinle hayatı konuşuyoruz, insanları konuşuyoruz ve bu temel çatının altında birbirinden farklı konu başlığını birlikte irdeliyoruz. Sonrasında da tabii ki iyikilerimizi çıkartıyoruz birlikte. Bugün bir konuğum var. Bugün sevgili İlker Benşin benimle birlikte. İlker bir Human Design yani insan tasarımı rehberi. Türkiye'de sertifikalı otuz sekiz Human Design profesyonelinden birisi İlker. Human Design'la tanışma yolculuğunu ve geldiği noktayı elbette konuşacağız detaylı bir şekilde ama İlker aynı zamanda bir yüksek mühendis ve bir matematik koçu. Öncelikle hoş geldin İlker'cim.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok sağ ol, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadın, geldin. Çok çok sağ ol.
Rica ederim.
Şimdi matematik koçu kısmından başlamak istiyorum İlker. Çünkü Human Design kadar beni ilgilendiren bir konu bu. Hem eğitim anlamında okuduğum bir alan matematik hem de hobilerimden birisi diyebiliriz. Çünkü bizim dönemde böyle hatırlarsın kırk beşte kırk beş matematikle <laughs> girmiştim üniversiteye ve matematiğin senin hayatındaki yerini merak ediyorum açıkçası.
Öncelikle tebrikler.
Teşekkür ederim hocam. <laughs>
Davet için de ayrıca teşekkürler. Ee, ben yirmi üç senedir matematik dersi veriyorum. Fransızca, İngilizce veya Türkçe eğitim gören liselerde okuyan öğrencilerle çalıştım bu süre boyunca. Matematiği çok seviyorum tabii ki. Aktarmayı, öğretmeyi de çok seviyorum ve bu süreçte öğrencilere elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Ee, iki bin on dokuz yılına kadar tabii bu öğretileri kendi bildiğim şekilde aktarıyordum. Fakat Human Design'le tanıştıktan sonra da artık birazcık daha kişiye özel eğitim vermeye başladım ve matematik konusunda verdiğim eğitimlerde daha özelleştirilmiş bir eğitimde aktardığım için ve çocuklarla matematik haricinde başka konularda da aslında yardımcı olduğum için bir matematik koçu tabiri aslında uygun gördüm yaptığım iş için. Çünkü burada aslında çocukların ve gençlerin yönlendirilmeye de ihtiyaçları var. Yani matematik herkesin yapmak zorunda olduğu, sevmek zorunda olduğu bir konu değil. Ee, ve bunu ben artık Human Design özelinde de çocukların vücut haritalarında daha net görebiliyorum. Daha kolay aktarabiliyorum diyebilirim bazı bilgileri. Çünkü artık o insanın görerek mi, dinleyerek mi ya da deneyimleyerek mi daha rahat öğrendiğini ya da matematiğe dair bir ilgisinin, bir enerjisinin olup olmadığını kendi sisteminde daha net gözlemleyebiliyorum. Adını koyabiliyorum. Bu anlamda da hem çok sevdiğim matematiği, çok sevdiğim Human Design sistemiyle birleştirmiş olmaktan mutluyum. Hem de koçluk aslında adı altında bir iş yapıyor olmak da beni daha çok memnun ediyor diyebilirim.
Peki İlker, uzun yıllar boyunca kurumsal dünyada çalıştın tabii ki. Ee, neler okudun, nerelerde okudun, hangi okullarda ve nerelerde çalıştın?
Ben Saint Joseph mezunuyum. E, sonrasında bilgisayar mühendisliği ve biyomedikal mühendisliği bölümlerini bitirdim. Medikal sektörde on beş sene çalıştım. Son olarak uluslararası bir firmada satış müdürüydüm. Hep ders verdim. Matematik hep hayatımın içindeydi. Human Design'la da iki bin on dokuz yılında tanıştım. Ve şu anda profesyonel anlamda sadece Human Design öğretiyorum ve matematik öğretiyorum diyebilirim. Ee, zor karardı ama başardım.
Çok peki etrafından nasıl tepkiler aldın? Yani destekleyici tepkiler geldi mi yoksa ne yapıyorsun İlker'cim e, gibi yorumlar geldi mi?
Aslında bu karar bir günde olmadı. Uzunca bir süreç var burada. Yaklaşık üçüncü senemin sonunda ben bu kararı vermiştim. Dolayısıyla başlarda çok da herhalde bu kararı alamayacağımı <laughs> düşünüyordu çevrem ama sonlara doğru birazcık böyle ortalık karışmaya başladı. <laughs> Ama e, destekleyenler de çok oldu tabii ki. E, fakat tabii şaşıranlar da çok oldu. E, çünkü kolay değil. Bu kadar emek var, öğrenilmişlikler var ve alınan eğitimlerin sonrasında bambaşka bir yöne e, evriliyorsun. Hayatında böyle bir kararı alıyorsun. Yani benim açımdan da zordu tabii ki. Yakın çevrem açısından da bunu kabul etmek zor geldi. Fakat desteklediler. O konuda bir problem yoktu. Burada tabii aileme de teşekkür etmek istiyorum. Yıllar boyunca aldığım eğitimlerde destek oldular. Genelleştirmek gerekirse çoğumuz ailemiz sayesinde okuyoruz, öğreniyoruz ve bir yerlere geliyoruz. Fakat günün sonunda kişilerin kendilerini tanımaları ve kendilerine iyi gelen işleri yapmaları önemli diye düşünüyorum. Bu bağlamda da kendimi daha mutlu hissediyorum diyebilirim şu an.
Peki Human Design'le sen nasıl tanıştın İlker'cim?
iki bin on dokuz yılında eşim Pınar projektör olduğumu söyledi. E, o benden önce ilgileniyordu bu konuyla. Kendisi de bir nefes koçu, aynı zamanda içerik yazarı ve bu tarz kişisel gelişim konularıyla çok ilgilidir. O dönem içine çekilmemiştim açıkçası. Yani projektör olduğumu söyledi, birkaç bilgi daha verdi ve konu kapandı. Çünkü biliyorsun koşuşturmacalı bir dünyada yaşıyoruz, iş güç vesaire. Fakat sonra pandemi diye bir şey yaşadık. Herkes evine kapandı ve o dönemde de ben aslında Pınar'ın geçmişte aldığı bir eğitimi şansa izledim ve orada nötrino lafını duyduğumda oldukça yükseldim konuya ve araştırmalar yapmaya başladım. Sonrasında sertifikalı eğitmenlerle iletişime geçtim. Konu hakkında daha fazla bilgi topladım ve sonrasında ben temel eğitimi almaya karar verdim. Temel eğitimi aldıktan sonra, kendi analizimi de yaptırdıktan sonra daha ileri seviye eğitimleri almaya karar verdim. Ve burada tabii ki kızım vesile oldu bu eğitimleri almaya istememde. Çünkü ona daha faydalı nasıl olurum yaklaşımıyla hareket ettim birazcık. Bu sistem madem böyle iddialı ve kullanım kılavuzunu veriyor kişiye, ben de o zaman kızımı daha yakından tanırım ve ileride daha doğru yönlendiririm düşüncesiyle yola çıktım ve benim tanışıklığım bu şekilde oldu Human Design'la.
O zaman hadi başlayalım İlker'cim. Nedir bu Human Design? Tasarımımızı öğrenmek, bilmek, bu tasarımın senin gibi usta eller tarafından bize doğru şekilde aktarılması ve hayatımıza da bu tasarımlarımıza göre yön vermeye çalışmak, çabalamak en azından nasıl sonuçlar doğuruyor? Birazcık anlatır mısın bize?
Tabii ki Human Design kendisini farklılaşma bilimi olarak addediyor. Homojenleşmeye karşı ve hepimizin birbirinden farklı olduğunun altını çizen bir sistem. Bir inanç sistemi değil, farkındalık bilimi. Aslında bir sentez, bilimsel ve ezoterik konuların sentezi. Bilimsel tarafta kuantum fiziği, biyokimya ve genetik var. Gizemli taraftaysa Batı astrolojisi, Çin I Ching'i, Kabala ve Hindu çakra sistemi gibi konular mevcut. Bunların aslında Human Design sisteminde kullanılışı birazcık farklılaşıyor. Yani bildiğimiz şekliyle astrolojiyi almıyor örneğin Human Design. Biliyorsun astrolojide aslında doğduğumuz e, saat baz alınıyor ve işte burcumuz ve yükselen burcumuz ortaya çıkıyor ama Human Design doğum anıyla doğumdan seksen sekiz gün öncesini baz alıyor ve bu şekilde doğum saatine, doğum tarihine ve doğum yerine göre bir vücut haritası ortaya çıkartıyor.
Bu seksen sekizin özel bir anlamı var mı İlker?
Var ama bu mekanik anlamı var, teknik bilgi. Dolayısıyla birazcık detaylı bir anlamı var.
Anladım.
Çünkü aslında her vücut haritasında bilinçli ve bilinçsiz tarafımız ortaya çıkıyor. Toplamda yirmi altı aktivasyon var herkesin vücut haritasında. Bunların on üçü bilinçli, on üçü de bilinçsiz. Dolayısıyla biz bunların bileşkesini yaşıyoruz. Ve bilinçsiz taraf, yani design tarafındaki aktivasyonların hesaplanması biz doğmadan seksen sekiz gün önceki aslında e, nötrino akışının hangi gezegenlerle hangi açıları yaptığına göre şekilleniyor. Burada tabii hepimizin vücut haritasında dokuz tane merkez, otuz altı tane kanal, altmış dört tane kapı var. Bunların bazıları tanımlı, yani bize ait bir enerji barındırıyor. Bazıları da tanımsız yer alıyor. Bunu zaten tablomuzda görüyoruz. Bunun haricinde on iki profilden bir tanesiyiz hepimiz ve altmış dört kapının her birinin altında altı çizgi var ve bu altı çizginin de altında renk, ton ve temel seviyeleri var. Yani aslında her kapının bin seksen olasılığı var ve bu açıdan yaklaşıldığında hepimizin birbirinden farklı olduğu da aslında ortaya çıkıyor.
Yani aslında Human Design'ı hiç bilmeyenlerin şöyle ön yargılı bir bakış açısı olabiliyor. Evet, işte insanları dört tane tipe ayırıyor. Aslında hepimizin birbirimizden ne kadar farklı olduğunu matematiksel bir yaklaşımla ne kadar net bir şekilde ortaya koyuyor diye düşünüyorum.
Evet, oldukça yüksek bir sayı çıkıyor buradan olasılık hesabına girdiğimizde. Bunun yanında tabii olayları yorumlayışımız farklı. Dolayısıyla hepimiz birbirimizden farklıyız. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Fakat tabii ki doğduğumuz andan itibaren belli kalıplara sokulmaya çalışıyoruz. Ailemizle, çevremizle, okulda belli standart kalıplarda ilerletmeye çalışılıyor insanlar. Bu da tabii ki problemlere davetiye çıkartıyor. Biz burada hepimizin birbirimizden farklı olduğunu, normal bir şey olduğunu aslında anlatmaya çalışıyoruz. Kendimizde olan özelliklere sahip çıkmamız gerektiğini, onlara saygı duymamız gerektiğini ve kendimizi aslında sevmemiz gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Fakat mekanik anlamda öyle çalışmıyor. Yani kişi kendinde olmayan özellikleri peşinden koşuyor birazcık zihni aracılığıyla. Burada da aslında tabii eğitimlerde anlattığımız detaylar devreye giriyor. Ama Human Design'ın temeline dönecek olursak dört farklı tipe ayırıyor evet insanları. Projektör, manifestör, reflektör veya jeneratörden Diyor. Bunların bazı tiplerin alt tipleri de var. Fakat yüzeyde dört farklı tipten biriyiz hepimiz.
Peki bu tiplerden de biraz kısacık bahsedebilir misin rica etsem? Yani manifestörler nasıldır? Jenerat- ben bir jeneratörüm mesela, sen de bir projektörsün, reflektörler var.
Evet.
Birazcık böyle karakteristik e, yapılarından bahsedebilir miyiz?
Tabii ki öncelikle popülasyonun büyük çoğunluğu jeneratör. Yaklaşık yüzde altmış dokuz yetmiş jeneratör var tüm dünyada. yüzde yirmiye yakın projektör, yüzde dokuz gibi manifestör, yüzde bir, bir buçuk civarında reflektörler var. Bir tipin az veya çok olmasının iyi veya kötü gibi bir karşılığı yok. Jeneratörler mesela bu dünyaya sevdikleri işi yapmak için gelmiş olan tipler diye nitelendiriliyorlar. Bir jeneratör eğer sevmediği işi yapıyorsa gerçekten evren de bundan olumsuz yönde etkileniyor. Çünkü sakral frekansa sahip olan tek tip jeneratör. Yani dokuz merkezden biri olan sakral merkezi tanımlıysa jeneratör oluyorsunuz ve yaşam enerjisi üretiyor aslında jeneratörler. Dolayısıyla işçi arılar bu dünyadaki. E, projektörler rehberlik yapmak için burada olan tipler. E, yedi yirmi dört çalışmak onların sistemlerine zarar verebiliyor. Fakat bu bilgiye sahip <laughs> olmayan çoğu insan <laughs> haliyle herkes çalışıyor, ben de çalışmalıyım diyor. Herkes koşturuyor, ben de koşturmalıyım diyor. Burada problemler başlıyor. Manifestörler etki bırakmak için burada olan tipler. Kapalı ve itici bir auraları var. Auradan da bahsetmek gerekirse bizi koruyan, temelde koruyan enerji aslında aura. Mesela jeneratörlerin açık ve çevreleyici bir aurası varken projektörlerin odaklı ve emici bir aurası var. Manifestörler bir şeyi başlatabilecek tek tip sistemdeki kapalı ve itici bir aurası var. İttirici bir aurası var. E, reflektörler ise yüzde bir buçukluk bir kesim ama tabii popülasyonda yüzde bir buçuk dediğimizde sekiz milyar üstünden yüz yirmi milyon gibi aslında oldukça da fazla bir rakam e, ortaya çıkıyor. Reflektörler hiçbir merkezi tanımlı olmayan e, ve bu dünyada aslında transitlerin yaşayan örneği olan tek tip. Transit ne demek? Transitler aslında nötrinoların akışı demek. Burada nötrinolara parantez açmak istiyorum. Çünkü sistemin temelinde nötrino dediğimiz çok çok az bir kütleye sahip olan karanlık maddeler var. En çok güneşte ve yıldızlarda üretiliyor bu maddeler ve bin dokuz yüz doksan sekizde aslında bilimsel olarak kütlelerin olduğu ispatlandı. Çok yakın bir geçmiş. Human Design bilgisi bin dokuz yüz seksen yedide tüm dünyaya yayılmaya başlamış. Dolayısıyla nötrinolar sürekli gezegenlerden aslında akan çok küçük kütleye sahip karanlık maddeler ve bu transit dediğimiz aslında akış hepimizi etkiliyor. Yani aslında sistemde şöyle bir bilgi var tek cümleyle: nötrino okyanusunda yaşıyoruz ve bundan en çok etkilenen kişi reflektör. Çok az olmakla birlikte sistemde şöyle düşün, her gün farklı birini deneyimliyor, farklı bir karakter yaşıyor, farklı özellikler yaşıyor ve kendinde bir farklılık olduğunu aslında hep hissediyor ama anlamlandıramıyor.
Ve Human Design'da aslında bu bilgiye ulaştığında reflektörler açısından bir rahatlama ortaya çıkıyor diyebiliriz. Hepimiz için çok değerli bilgiler tabii ki. Hepimiz kendimizi çok daha iyi tanımaya başlıyoruz ama <laughs> reflektörler üzerinde bu birazcık daha yoğun yaşanıyor olabilir.
Reflektörler için yüzde birlik dilimden bahsettin. Tabii ki tüm dünya nüfusu için de bahsediyorsun değil mi bu yüzdelik dilimden İlker?
Evet, evet.
Ee, onlar kendini ayrıştırıyor muydu diyecektim. Yani pozitif bir tarafa alıyorlar mı? Çünkü hani böyle az olan kıymetlidir diye bir mantık var ya. Tabii ki tipler arasında iyi, kötü, daha iyi, daha kötü diye bir ayrım olmadığını biliyorum ama sen mesela hiçbir reflektörle karşılaştın mı?
Ee, şu anda benim öğrenciliğim de devam ediyor bu arada. Yani ben sertifikalı rehberim ama analistlik eğitimlerim devam ediyor. Evet, aldığım eğitimlerde aynı grupta bir reflektör var. Fakat gerçek hayatta bir yüz yüze tanıdığım e, arkadaşım olan bir reflektör, bizzat tanıdığım bir reflektör yok.
Bir tane örnek vereceğim. Daha önce de konuşmuştuk seninle biraz detaylı bir şekilde ama burada da yorumlamanı çok istiyorum. Şimdi ben işte atıyorum sekiz yıldır podcast yapmak istiyorum ve bir şekilde işte denk gelmiyor, yoğunluklar vesaire gibi birçok sebeple ötelediğim bir konuydu. Ve bundan üç dört ay önce çok eski bir arkadaşım Levent, DigiHead Medya'nın da kurucusu aynı zamanda, beni aradı ve Benaycığım duydum ki podcast yapmak istiyormuşsun. Ben de bir podcast şirketi kuruyorum dedi. Hadi dedi, podcast yapmak ister misin benim e, şirketimin çatısı altında? Ben de evet dedim, kesinlikle isterim. Hadi başla o zaman dedi ve günün sonunda sekiz yılın sonunda bir şekilde onun beni aramasıyla ve benim ona verdiğim aslında o işte evet hayır cevaplarının örtüştüğü bir anda birlikte el ele bu yolculuğa başlamış olduk diğer arkadaşlarla birlikte de. Şimdi benim sakral otoriteli saf jeneratör tasarımımı düşündüğünde bunu nasıl yorumluyorsun mesela?
Sana sonuçta bu soru geldiyse e, ve o anda sakral cevabın hı hı dediyse bu senin için gerçekten sağlıklı bir senaryo olmuş. E, mesela tersi bir senaryodan bahsedelim. Sen podcast yapmak istiyorsun. Hep böyle zihnin e, seni zorluyor. Hadi podcast yap, hadi podcast yap ve sen bir anda bu zihninin yönlendirmesiyle podcast yapmaya çalışıyorsun. Bu sağlıklı bir senaryo değil sakral otorite jeneratörler için. Dolayısıyla bir soruya cevap vermen ve bu olayın bu şekilde başlaması güzel bir senaryo. E, başlatmak dediğimiz eylem bu şekilde gerçekleşiyorsa, yani stratejinin ve otoritenin kullanarak gerçekleşiyorsa güzel. Mesela manifestörler için şunu söylüyoruz çünkü başlatabilecek tek tip, bir şey beklemesine gerek yok. Ama biz beklemeliyiz mesela. Jeneratör soruyu beklemeli. Projektör daveti beklemeli. Reflektör ay döngüsünü beklemeli ve bu dünyada, şu yaşadığımız ortamda beklemek en zor şeylerden bir tanesi zaten, biliyorsun.
Tabii, tabii.
Bunu da söyleyeyim.
Peki aynı senaryo bir manifestörün başına gelseydi nasıl olurdu?
Manifestörlere soru sorulması onları rahatsız edebiliyor. Yani
Onlar ben podcast yapacağım deyip başlıyorlar zaten, değil mi?
bir manifestöre soru sorduğunuz zaman manifestör mecburiyetten cevap <laughs> veriyor genelde. Benim de gözlemlerim bu şekilde.
Hmm, anladım.
Çünkü manifestörler çocukluklarından itibaren genelde popülasyonda yüksek tabii oranlı olan jeneratörler olduğu için onlar gibi yetiştirilmeye çalışılıyor genelde aileleri tarafından. Yani bunu yap, bunu yapma, orada çalış vesaire vesaire. Ki manifestör komut almayı sevmiyor. Onu söyleyeyim. Onlarda öz olmayan tema öfkedir. Yani hepimizde öfke görülebiliyor tabii ki ama manifestörlerin birincil temasıdır bu öz olmayan da yaşadıklarında. Yani sağlıksız yaşadıklarında, yani strateji ve otoriteye uymadıklarında. Dolayısıyla manifestörde bu senaryo çalışmaz. <laughs> Yani onlara sorulduğunda zaten onlar o soruya cevap bile vermeyebilirler.
Anladım.
Onlar zaten podcast yapacağım deyip yapmaya başlarlar. Ama manifestörlere şunu öneriyoruz. Bu karardan etkilenebilecek kişiler varsa etraflarında onları bilgilendirmelerini öneriyoruz stratejik olarak. Eğer manifestör bir çocuksa onlardan da izin almalarını rica ediyoruz aslında. Yani bilgilendirmek ve izin almak diye iki farklı strateji var manifestörde. Çocuk ve yetişkin olarak. Bu sadece manifestör özelinde olan bir şey. Onu da belirtmek isterim.
Peki hangi tipler birbiriyle daha rahat etkileşimde İlker'cim?
Öyle bir ayrım yapmak gerekirse projektörler genelde jeneratörlerle, reflektörler de manifestörlerle aslında enerji alışverişi açısından daha rahat hissedebiliyorlar. Ama tabii bu bir projektörün bir projektörle ya da bir jeneratörün bir jeneratörle etkileşemeyeceği anlamına gelmiyor. Yani ikili gruplandırma yapmak gerekirse bu daha yakın bir senaryo.
Aslında şeyi düşünüyorum, Human Design'ı seninle konuştuğumuzdan beri e, insanın kendi tasarımını öğrenmesi, sindirmesi, sonrasında işte uygulamaya alması çok ciddi bir süreç diye düşünüyorum. Çünkü mesela benim otoritemi konuştuğumuzda işte sakral otoriteli bir jeneratör, saf jeneratör olduğumu düşünürsek, seninle ilk bu konuyu konuştuğumuzda işte ne kadar içgüdülerimle karar aldığımı, işte iç sesime çok güvendiğimi, işte bu şekilde bu doğrultuda yaşadığımı söylemiştim hayatı. Ama mesela aksi olsaydı sen bana deseydin ki yok Benaycığım, işte senin tasarımın gereği, yani öz olan senaryoyu yaşamak istiyorsan eğer, öz olan tasarımı yaşamak istiyorsan eğer üstüne beş gece yatmadan karar verme deseydin mesela. Sabırsız da bir tip olduğum için çok zorlanırdım diye düşünüyorum bunu uygulamaya almakta, eğer sonuç böyle çıkmış olsaydı. Dolayısıyla hayata entegre etme aşamalarındaki direnç asıl sanırım, değil mi burada süreyi çok fazla uzatan?
Öncelikle şunu belirteyim. Eğer doğum saatin, tarihin, yerin doğruysa çıkan vücut haritasındaki mekanizmaya güvenmen gerekiyor. E, Human Design sistemi seni deneye davet ediyor zaten. Deneyime davet ediyor ve herkes kendi deneyimini yaşayacak bu dünyada. Bu bilgileri aldıktan sonra eğer hayatında uygulayacaksan ne ala. Ama uygulama noktasında tereddütün varsa zaten bu eğitimlere de e, katılmanı önermem. Dolayısıyla senin sistemine mesela dönecek olursak senin zaten içgüdülerine güvenmen gayet doğal. Çünkü o frekans sende var. Ama karar mekanizman değil öncelikli olarak. Fakat kararlarımda içgüdülerimi kullanayım mı diye soracak olursan evet, tabii ki kullan.
Hı hı.
Ama herkesin özelinde bu vücut haritasıyla alakalı bilgiler paylaşıldığında zihin bir yerde devreye girecektir.
Tabii.
Çünkü bu yaşımıza kadar hep zihnimizle hareket ettik. Dediğim gibi yani burada bir günde bu sistemi e, hayata almak kolay olmayacak.
Peki doğum saatini bilmeyen nasıl faydalanabiliyor bu sistemden İlker?
Eğer doğum saatinizden emin değilseniz rektifikasyon yaptırabilirsiniz. E, bu konunun uzmanları var. Bunun haricinde belli bir saat aralığı verebilirseniz e, Human Design profesyoneline, o, o aralıkta zaten vücut haritasına bakacaktır. Eğer yüzeyde çok bir farklılık yoksa yorumlamasında bir problem yok.
İlker, sen Türkiye'deki ilk başta da söylemiştim otuz sekiz Human Design profesyonelinden birisin sertifikalı olan. Ama yani internete girdiğinde atıyorum üç yüz otuz sekiz tane bu işi yapıyorum diyen insana da denk gelebilir insanlar. E, bu işi sertifikasız yapan insanlar da olduğunu anlıyorum.
Evet Benay, burada bir okul var. I H D S diye International Human Design School, Amerika'da Uluslararası İnsan Tasarımı Okulu. Bildiğin okul.
Hı hı.
Yani ben üç sene boyunca eğitimler aldım ve sonrasında Human Design rehberi oldum ve bu kurumdan sertifikamı aldım. Burada tabii hem bir bütçe ayırıyorsun, hem bir zaman ayırıyorsun, mesai ayırıyorsun ve bu işi ciddi olarak, profesyonel olarak yapmak istediğini aslında belgeliyor oluyorsun. Bu eğitimlerin sadece birincisini alıp mesela Human Design biliyorum diyebiliyor. Bazıları işte satılan kitapları alıp okuyarak bunu diyebiliyor. Dolayısıyla benim naçizane önerim, eğer Human Design ile alakalı bir eğitim almak istiyorsanız sertifikalı bir profesyonelden alın derim naçizane.
Kendinizi de riske atmayın diyelim. Yani yanlış teşhis de koyulabilir değil mi burada?
Yani mesela Pınar e, Human Design'la tanıştığında çok fazla kitap almıştı.
<laughs>
Biz o kitapları attık mesela. E, evet, yani burada çok yüzeyde bile farklı bilgiler aktaran e, kişiler rastlıyorum ben de surf yaparken.
Hayır, iyi bir şey yapmak için hani kendi üstüne çalıştığın bir noktada düşünsene yanlış bir noktaya sürüklenmek ne kadar üzücü olur özetle. Peki İlker'cim, Living Your Design, tasarımını yaşamak çatısı altında atölye çalışmaları yapıyorsun. Ben Sen Akademi'yi kurdunuz sevgili eşim Pınar'la birlikte. Pınar da bir nefes koçu. Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz İlker? Birazcık bahseder misin? Human Design işte demin de dediğimiz gibi bir kitabı var, internette bazı bilgiler var. Hepimiz bu kitapları aldık, attık. Çünkü hiçbir şey anlamadık ama iki aydır seninle bu konuyu konuşuyoruz ve ne kadar arka planda bu konunun döndüğünü tahmin edebilirsin. Çünkü bir rehberle bunun üstüne konuştuğunuzda gerçekten içselleştirmeye başlıyorsunuz. Bunu fark ettim en azından kendi adıma. Bu atölyede özetle siz neler yapıyorsunuz?
Online ya da yüz yüze çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Pınar nefes eğitimleri veriyor, içerikler paylaşıyor. Human Design'da da destek oluyor bana çünkü o da eğitimlere katıldı, oldukça fazla sayıda geçmişti. Burada tabii Living Your Design dediğimiz atölye zaten okul tarafından hazırlanmış bir eğitim programı. Tasarımını yaşa Türkçesi evet. Ve burada kendi sistemini öğrenmek aslında ana fikir. Bunu biz sekiz haftalık bir programla aktarıyoruz dileyen insanlara. E, ve bunu gündüz ya da akşam işte Zoom üstünden e, ya da yüz yüze e, gerçekleştirebiliyoruz.
Sen aslında sistemi de anlatıyorsun. Peki şöyle talepler gelmiyor mu? Merhaba İlker Beyciğim, ben işte tasarımımı çıkarttım. Buyurun bunu yorumlar mısınız? Nedir benim vücut haritam? Hiç sekiz haftalık eğitimi almak istemiyorum. Böyle bir akış olabiliyor mu?
Şimdi eğer böyle bir talep gelirse o kişiye özel de çalışma yapabiliyoruz. Tasarımlı yaşa atölyesini birazcık daha kısaltıyoruz. Yani o kişiye ait e, tanımlı tanımsız merkezleri birazcık özelleştirerek ve o kişinin mesela tipini o kişiye anlatarak bu eğitimi kısaltabiliyoruz. Bu da mümkün tabii ki.
Peki Human Design için yaş sınırı yok tabii ki, değil mi İlker?
Yok, yani bir bebek de e, bizim yaşımızdaki bir insan da aynı vücut haritasına sahip oluyor kaç yaşında olursa olsun. Yani ben ilk doğduğumda da bu vücut haritam vardı. Şu anda da bu vücut haritam var ama tanımsız yerlerimiz bazen işte transitlerin etkisiyle ya da yanımıza gelen insanların etkisiyle tanımlıymış gibi hissettirebiliyor bizi. Bunlar tabii birazcık detay ama kendimize ait olan frekans hep bizimle.
Peki İlker, şöyle bir handikap olmuyor mu? Yani sonuçta karşına geçen her insanı, işin insanla olduğu için karşına geçen her insanı artık bu anlamda değerlendiriyorsundur diye düşünüyorum açıkçası.
Bu çok kritik bir konu. Eğitimlerde çok da hatırlatılır. En azından benim eğitmenim hatırlatır. Çöp çatanlıktan tut, insanları hani belli yerlere koyma, belli kalıplara sokma konusunda Human Design'ı kullanmamamız gerekiyor. Bazen şunu yapıyorsun ister istemez. Ha bak kesin işte kalp merkezi tanımsız ya da o ajnası tanımlı geldi bak. O dalak merkezi kesinlikle açıktır bunun vesaire vesaire gibi yorumlar yapabiliyorsun. Bu yorumları yapmaman gerekiyor zaten. Sen sadece eğitmen olarak, rehber, analist ya da öğretmen neyse, profesyonel olarak bu işi yapan bir kişi olarak gördüğün vücut haritasını yorumlayabilirsin ve insanlara aslında e, özlerinde yaşamaları için nelere dikkat etmeleri gerektiğini öğretebilirsin. Ama zihin oraya kayıyor. Ben de çok uzun yıllar boyunca sonuçta bu sistemi bilmeyen ve uygulamayan biri olarak öğrendikten sonra evet oraya çekildim ama yapmıyorum. Yapmamaya gayret gösteriyorum. En fazla şunu yapıyorum. Çok yakın tanıdığım bir arkadaşım, dostum ya da bildiğim bir kişinin üstünden hani oyun gibi yorum yaparak bunu mesela uygulayabiliyorum ama bu yapılmaması gereken bir şey.
Tabii. İlker, herkes kendi tasarımını biliyor olsaydı nasıl bir dünyada yaşıyor olurduk sence?
Çok daha sağlıklı bir dünyada yaşıyor olurduk bence. Jeneratörlerin yaydığı sakral frekans çok daha sağlıklı olacağı için zaten ondan nemalanan projektörler <laughs> Ve diğer tipler de daha iyi hissederdi diye düşünüyorum. Çünkü etrafta olumsuz bir sakral frekans varsa mesela projektörler çok daha fazla etkileniyor bundan. E, hatta projektörler için etrafında bir kişi bile olsa, bir jeneratör bile olsa sağlıklı bir jeneratör olması yeterli deriz eğitimlerde. O yüzden umarım herkes bir gün kendisini e, bu sistem vasıtasıyla tanır ve ona göre yaşamaya başlar.
Human Design'ın ilklerini almak istiyorum senden İlker.
Oldukça fazla var. İyi ki Pınar Human Design'ı merak etmiş ve bana projektör olduğumu söyleyerek konuya girmiş. Sonra iyi ki ben de konunun içine çekilmişim tabii ve iş olarak yapmaya karar vermişim. Devamında iyi ki seninle tanışmışız ve beni davet etmişsin. Ve iyi ki böyle kolektif bir işe kalkışmışsın ve podcast üretmeye karar vermişsin. Tekrar tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol. Nasıl ulaşabilirler sana İlker?
Bir Instagram sayfamız var, Ben Sen Akademi diye. Hem orada içerikler paylaşıyoruz, hem de bir internet sitemiz var, ben sen akademi nokta com diye. Orada da detaylı bilgiler var ama doğrudan mesaj da atabilirler, mail de atabilirler, telefonla vesaire ulaşabilirler bize.
Çok teşekkür ediyorum İlker'cim. İyi ki geldin. Aslında bir üç saat daha konuşabilirdik eminim ki.
Yayından sonra konuşuruz.
Yayından sonra konuşuruz.
<laughs>
Bütün bilgileri almaya devam edeceğim. Merak edenler İlker'e tabii ki Ben Sen Akademi üzerinden ulaşabilirler. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Sağ ol, ben teşekkür ediyorum.
Instagram'da İyi ki Podcast hesabını takip edebilirsiniz bu arada. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.